Gecenin enerjilerinde aklındaki kişi ne söyler? Kolektifim. Buna bakacağız. Başlayalım. Bizler niyetlerimizi alıp yerimize geldik. İnşallah siz de niyetlerinizi almayı unutmayın. Bütünün hayrına olsun diyelim. İnşallah güzel mesajlar gelsin. Bakalım. Aklımdaki kişi. Şöyle bir başlayalım. Gece için mesajlar alacağız. En olumluları şimdiden aldık, kabul ettik. Olumsuzları evrene geri iade ettik. Bu kart nasıl fırlayıştı öyle o. Kendini resmen attı. Şöyle mesajları kısaca alacağız. Evet, bu Cadı Tarot destemi bugün aldım. Bakalım ilk kullanacağız inşallah. Bakalım enerjisiyle uyumlamamız nasıl olacak. Bütünün hayrına olsun. Kartlar bugün kendine inanılmaz. Ve bir de Lara'dan alalım. Yeterli. Bakalım neler söyleyecek.
Evet. Şimdi bir de şuradan bir tane enerji kartı. Şu ortadaki kartlara. <laughs> Ay, tilki geldi. Muhterem geldi kolektifim. Duyduk, duymadık demeyin. Gelen geldi. Malum şahıs gecenin enerjilerinde ziyarete geldi. Sevimli tilki. Canım benim, hoş geldin. Beklemiyordum seni bu saatte. Ovalarda, kırlarda, bayırlarda bekliyordum. Nereden çıktım? Hadi bakalım. <laughs> Diyelim. Evet, şimdi anın enerjisinde, bu gecenin enerjilerinde tabii ki de her zamanki gibi bütün bakımlarım zamansız zamana niyetlidir. Videolarda ne zaman denk gelirseniz o zamanın niyetini dinleyin. Kolektifim, bakımların bireysel olmadığını, kolektife hitap ettiğini unutmayalım. Sadece uyumlandıklarımızı alalım. Pozitif enerji için dinleyelim. Şimdi burada aklındaki kişi bir kere seni inanılmaz gözlemlediği bir vaziyette. Şu anda bir gözcü kıvamındayım dedi. Gecenin enerjilerinde gözüm sende, gözüm sende, gönlüm sende, kulağım senden gelecek bir seste, senden gelecek bir işarette. Şu anda uzaklardaki seni merak ediyorum. Burada elinde dürbünüyle uzaklara, ta uzaklara bakan ve uzakları görmeye çalışan, uzaklarda ne var? Bu yürüteceği geminin önünde ne var? Engeller ne? Bir tehlike var mı? Bunu denetleyen, bunu anlamaya çalışan bir gözcü var geminin üzerinde. Ve şu anda seni gözlemlediği bir enerjide. Seni gözlemliyorum. Seni gözlemliyorum. Seni anlayamadım. Seni kavrayamadım. Sanki sana baktım fakat baktığımla görmek arasında, bakmakla görmek arasında ince bir nüans vardır kolektifim.
Bakmak ve daha çok incelemek, daha farkındalıklı bakmak. İkinizle aranızdaki duruma çok da farkındalıkla bakamamış, çok da uzakta aranızda yaşananlar size ne getirir? Onun şimdiki bu yaptığı davranışlar aramıza nasıl bir enerji taşır? Ben bunu bilemedim dedi gecenin enerjilerinde. Şimdi inanılmaz bir merak var. İnanılmaz bir merak var. Sanki içine bir ateş düşmüş. Sanki bu insanın gemisine ateş düşmüş. Sanki bu insanın gemisine bir yerden tehlikeler geliyor. Dedi ki o benim hayatımda. Ben daha öncelerden kutsal bir ilişki yaşayan, kutsal ve sağlıklı bir ilişki nasıl olur bilen birisi değildim. Birisi değildim. Her zaman zafer benim olacak zannettim. Oysa ki o benim kutsal kadınımda veya da o benim kutsal adamımda. Kimse aradaki kutsallığı ihmal ettim, görmedim ve ben her zaman onun üzerinde zafer kazanacağım zannettim. Ben bu geminin kaptanıyım zannettim ama ben bu geminin bir gün bir ateşe maruz kalacağını, bu gemimin içerisinde bir yangın çıkacağını, bu geminin kontrolümden gideceğini hiç zannetmemiştim. Ve ben haksız bir zafer kazandım veya da zafer kazandığımı zannederken aslında mağlup oldum diyor aklındaki kişi. Çünkü neden? Ben ona dürüst olmadım ki. Ben ona her zaman alevere dalevere, tilkilik, oyunluk, cambazlık, kurnazlık yaptım. Cambaz gibi ipte oynadım. Onu kandırdım. Şöyle masum bir ifadeyle ona baktım. Ne kadar da masumum. <laughs> Masumum dedim dedim. Ama onunla ilgili vermem gereken tepkileri vermedim. Bunu düşünüyorum bu gece. Çok fazla tilkilik yaptım. Az uz değil yani. Felaket bir tilkilik. Felaket bir kurnazlık. Felaket bir abartı vardı benim kurnazlığımda. Tilkiliğin de bir haddi hudutu var. Tilkiliğim de haddini hududunu aştı. Ve ben gecenin enerjilerinde şimdi ışığımı kaybettim. Sanki gemime bir yangın çıktı. Kendimi savunmaya alacağım derken sürekli ona karşı kendime savunurken, sürekli bir savunma halinde olurken, sürekli Neyi savunuyorum kendime? Kendimi savunanların sadece elleri var. Diğer yerleri yok, görünmüyor. Kendi kendine girdiğim bir savunma vardı. Şu tilkiliğimin bana vermiş olduğu koltuğu kaptırmaktan korktum. Tilkiliğimin, hani bu namımın <laughs> yıkılmasından korktum. Kurnazlığın elimden sana geçmesinden korktum. Ama ne oldu sonum? Sonum kendimi savuna savuna, sana karşı durmadan savunma enerjisinde ola ola senin de kendini savunmana sebep oldum. Ve ben dünyanın şu anda resmen ışığı söndü. Şu anda ışığım söndü. Karanlıklarda kaldım. Gecenin enerjilerde ışık yok, ışık kapandı. Ben büyük bir karanlıktayım. Büyük bir sessizlikteyim. Büyük bir yalnızlıktayım. Belki de artık böyle bir tamamlanma duygusunu hiç ama hiç yaşayamayacağım farkındayım. Işık gitti. Sen gittin, ışık gitti. Oysa ki bu aşka kendimi kaptırmamak için kendimi savuna savuna bu hale getirdim işlere. Kendimi savuna savuna ikimizin arasındaki bu ışığı, ikimizin arasındaki bu enerjiyi öldürdüm. Ve şu anda seninle ilgili ayrıntıları ne kadar da fark etmemişim. Seninle ilgili hiçbir gayrete girmedim. Sana bir şeyler sunmadım, sana bir şeyler vaat etmedim. İncelemedim. İncelemedim. Her şeyin üzerini toprakla örttüm. Ama toprağı deştiğimde o toprağın altından ne çıkacaktı, ne bulabilirdim, ne keşfedebilirdim? Bunu hep görmezden geldim. Oysa ikimizin arasında ayrıntılar vardı. Dikkat etmem gereken ayrıntılar ve sarf etmem gereken çabalar vardı. Ve ben şimdi peki ne oldu? Elimi taşın altına koymadım. Şimdi işte kıyametim koptu. Seninle ayrıldık. Şimdi uzaktan uzağa, uzaktan bana yar oldun dediğin, uzaktan uzağa seni gözlemlediğim. Ama bu ayrılık da kıyameti dünyada yaşadığım bir enerjideyim. İkimizin yolları ayrıldı. Benim dikkat etmemem yüzünden ayrıldı. Ayrıntıları önemsememem yüzünden ayrıldı. Ve ben şu anda bir kıyamet yaşıyorum. Bu ayrılık beni fazlasıyla Elimi kolumu bağladı. Şu anda kendimi çıkmazda hissediyorum. Kendimi ördüğüm hapishanenin içerisinden çıkamıyorum. Gerçekten gecenin enerjilerinde kötü bir durumdayım dedi. Kılıçların arasında ellerim kollarım bağlı, diz çöktüm, yıkıldım, yenildim, ne yapacağımı şaşırttım bir enerjideyim gecenin enerjilerinde. Biliyorum ki şu anda ben bir sistemsel bir döngü yaşıyorum. Ben şu anda sistemsel bir döngüdeyim artık. Hayatımda bir inisiyasyon yapıyorum artık. Hayatımda bir noktadan, hayatın seni getirdiği bir nokta. İstesen de istemesen de hayatın seni ittire ittirdiği ittire getirdiği bir noktadayım şu anda. Ve ben uykusuz geceler yaşıyorum. Çok üzgünüm. Geceleri çok hüzünlüyüm. Çok eyfamlıyım. Dualardayım. Bu arada kolektifim ezan okunuyor aziz Allah. Sanki dualarda. Ezan da bize işaret veriyor. Ve burada bir ses var ama sanki şu an ses fazla gelmiyor gibi. Ve şu anda ben seninle bir yüz yüze gelmek istiyorum. Yani kaçamayacağım, sanki seninle bir yüzleşme olacak ve ben aklımdan seni atamıyorum. Geceleri uykusuzluk çekiyorum. Depresyon çekiyorum. Vicdan azabı çekiyorum. İçim hiç rahat değil. İçimde hüzün var. Yanımda kılıçlar var. Sanki kalbime bir şeyler gecelere battıkça batıyor. Beni rahatsız ediyor. Ve ben hiç keyifli geceler geçirmiyorum dedi. Uykusuz geceler ve depresyon kolektifim. Evet, ben bu aşktan çok özgürleşmek istedim. Senden çok özgürleşmek istedim. Bir dua kartı daha. Dualardayım, mum gibi eridiğim bir dönemdeyim. Maneviyatı hissettiğim bir dönemdeyim. Seninle ruhumu keşfettiğim bir dönemdeyim. Harabe olduğum bir dönemdeyim. İnsan dünyada da harabe olur mu? Olur. Harabelerde sıkıştım.
Seninle ilgili durumda gecenin enerjilerinde bu içinde bulunduğum hücreden nasıl kurtulacağım? Bunun için sanki evrenden, sanki sistemden, sanki yaradandan yardım istediği enerjilerde kolektifim, aklındaki kişi, harabelerde sıkıştım. Ama şu harabelerden, şu sıkıştığım harabelerden kurtulmak için özgürleşmeliyim ya da özgürleşmeyi seçtim. Özgürleşmeyi seçtiğim için ikimizle ilgili bu durumlarda kendimi bu harabenin içerisine soktum. Senden de özgürleşmek istedim. Ama senden özgürleşeceğim derken bu kadar harabe olacağımı bilemedim. Sensizliğin beni böyle bir harabeye döndüreceğini bilemedim. Ve özgürlüğü de bir noktada keyfini süremedim dedi. Ve burada artık kendi gücümü toplamalıyım. Gecenin enerjilerinde içimdeki bütün gücü ortaya çıkarmalıyım. Şimdi şu ikimizi sıkıştırdığım harabeden, çünkü bu kartta iki kişi duruyor. Bakın harabenin içerisinde iki kişi var. Yani hem seni bu kafesin içerisine sokmuş, hem de kendisini bu kafesin içerisine sokmuş bir aklındaki kişi var. Özgürüm, özgürüm, aman ipleri sana kurtaramayacağım, sana vermeyeceğim, senden bu ipleri kurtaracağım derken kendisini de seninle birlikte harabenin içerisine sokmuş. Mutsuz, hem mutsuz hem mutsuz ettim diyor. Ve ben artık şu harabenin içerisinden kurtulmalıyım. Kurtulmalıyım. Kurtulmalıyım ki seni de kurtarmalıyım. Çünkü bu harabenin içerisinde kendimi değil, seni de kendimle birlikte sürükledim dedi. Ve burada aklındaki kişinin içerisine resmen sistemden ilhamlar geliyor. İlham perisi. Sistem onun içine bir şeylere lütfediyor. Hani şöyle bir söz vardır ya kolektifim, içime doğdu. İçime doğdu. Evet, içime doğdu. İçime doğan enerji bütün içinde bulunduğum zorluklara rağmen, taşıyamadığım yüklere rağmen, üzerimdeki büyük sorumluluklara rağmen, şu yolda kanter içerisinde ilerlememe rağmen içimdeki ses diyor ki gecenin enerjilerinde ona ulaşmalısın. Ona hemen bir mesaj yollamalısın. Seninle iletişim kurmak isteyen bir Aklındaki kişi var. Hemen onunla bir diyaloğa geçmeliyim. Ona hep bahaneler sundum. Ona hep yüklerimden bahsettim. Ona hep mazeretlerle gittim. Ama içimdeki bir şey artık onunla konuşmalısın. Artık onunla yüzleşmelisin. Artık hem onu hem kendini şu harabenin içerisinden çıkarmalısın dedi. Peki aranızdaki ruhsal bağlantıyla ilgili kartlarım ne dedi? Bakalım aklındaki kişi ne söyler bu bağlantıyla ilgili? Açıklanamaz. Bazı şeyler açıklanamaz. Bazı şeylerin izahı olmaz. Söze dökmek istesen dökemezsin. Eş zamanlarda işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak biz bir araya geldik. Biz bir araya geldik. Öğreneceğimiz dersler vardı. Öğrendik. Bir tekamül yolculuğumuz vardı. Yandık, hamdık, piştik. Elhamdülillah dedi. Önce ben gemimi ateş aldı, yüreğimi ateş aldı. Sonra da ateş beni harabeye döndürdü. Geceler benim çığlığım oldu dedi. Geceleri uyuyamıyorum. Ve burada aranızdaki bağla ilgili beni senden uzak tutan benim hür iradem değil, ruhlarımızın iyileştirmeye çalıştığı karşılıklı yaralarımızdır dedi. Bizim ikimizin ruhları karşılıklı yaralarımızdan karşılaştı. Ruhlarımız hem bu dert olduk birbirimize, fakat birbirimize dert olurken birbirimize de derman da olduk. Ruhlarımızı büyüttük, ruhlarımızı iyileştirdik ve ruhlarımızı geliştirdik dedi aklınızdaki kişi, kolektifim. Şifa olsun.